Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Hatay Arsuz'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda organizasyon sektöründe faaliyetlerini sürdüren Mehmet Ali Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mehmet Ali Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Mehmet Ali Bey kimdir?
Mehmet Ali Yüzal, 1,5 yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Peki Mehmet Ali Bey, tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Misafirlerimizin en özel günlerine ev sahipliği yapıyoruz. Düğün, kına, nişan, baby shower, her türlü organizasyonlara açığız. Her türlü organizasyonları gerçekleştiriyoruz. En iyi şekilde ağırlıyoruz. Olmadı. 1000 kişi kapasiteli kır bahçemiz mevcut, 350 kişi kapasiteli kır bahçemiz mevcut ve 250 kişi kapasiteli kapalı salonumuz mevcut. 1000 kişi kapasitenin fiyatı değişiyor, 350 kişininki değişiyor, kapalınınki değişiyor. Her kesime, her türlü bütçeye hitap edebiliyoruz.
Yani tabii ki de alanınız çok olunca ve kapsamlı olunca her bütçeye de uygun fiyatlandırmaya gidebiliyorsunuz doğal olarak.
Aynen öyle.
Peki burada sizin düzenlemiş olduğunuz farklı organizasyonlar, farklı etkinlikler, farklı taglar var mı?
Tabii ki kına için farklı taklarımız var, nişan için farklı taklar var, düğün için farklı taklar. Sürekli değişiyor.
Hı hı.
Her organizasyonda farklı taklar ve organizasyon malzemelerimiz mevcut.
Burada zaten kişinin isteği ön planda. Siz de aynı zamanda hem mekanı veriyorsunuz aslında hem de organizasyonu sağlamış oluyorsunuz bu sayede.
Kesinlikle.
Peki burada evet kapasiteden bahsettik ama burada işleri yürütürken tam olarak nelere dikkat ediyoruz?
En önemlisi temizliğe dikkat ediyoruz. Hijyene önem veriyoruz.
Hı hı.
İlk başta müşteri geldiği zaman müşterileri lavaboya geçiriyoruz. Lavabonun temizliğini gösteriyoruz. Zaten bir iş yerinin lavabosu temizse geri kalanına müşteri bakmıyor bile.
Kesinlikle ama gerçekten çok güzel bir alandayız. Şu anda zaten beyazlar içerisinde gayet aydınlık ve hoş. Burada da güzel bir bölgede aslında konum olarak da çok iyi bir noktadasınız.
Teşekkür ederim.
Peki son olarak izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler?
Bizlere Instagram yoluyla ulaşabilirler. Google'dan ulaşabilirler. Mekanımıza gelirler. Telefon numarasından Google'da telefon numaralarımız mevcut.
Hı hı.
Instagram'da mevcut. Her yerde mevcut.
Ne olarak aratalım sizi?
Lavinia Düğün Davet diye aratıldığında bütün düğün videoları, düğün içerisindeki fotoğraflar hepsi orada mevcut. Tek telefonla rezervasyon yaptırıp gelip benimle iletişime geçebilirler.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Çok eğlendik. Mükemmel bir düğündü. Biz çok keyif aldık. Teşekkür ediyoruz bütün Lavinia ailesine.
Lavinia ailesine sonsuz teşekkürler.